Herkese merhaba. Bu videomda tasarımlarıyla kendini eşsiz kılan Gravastar'ın Mercury K bir klavyesini beraber inceleyeceğiz. Öncelikle kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. İki kat bir kutu karşılıyor bizi ve ardından da üzerinde plastik koruma kapağı ile klavyemiz. Şimdilik klavyeyi bir kenara koyuyorum ve biraz ilginç bir manzara ile karşılaşıyorum. Evet, test switchleri, hem de dört adet. Bu switchlerin hepsini ilerleyen dakikalarda deneyeceğiz. Denerken ise yine klavyemizin kutusundan çıkan keycap ve switch puller'ımızı kullanacağız. Ve eğer temizlemek istersek bu küçük fırçamızı kullanacağız. Burada küçük bir kutumuz daha var. İçerisinden bir adet sekiz bin hertz hızında Type A'dan Type C'ye kablo, temizleme mendili ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Böylelikle kutumuz bitmiş oluyor. Geliyorum tekrardan klavyemin kendisine. Tek elle taşımakta güçlük çekebileceğim kadar ağır, çektiğim güçlüğe değecek kadar da estetik olmakla beraber neredeyse yirmi milim ön yüksekliği ile de konforumu düşünen bir klavye. Gravastar estetik kaygıları gayet yüksek bir marka. Çokça kavisli alüminyum gövdesi dahi hayli yüksek bir maliyet kalemi oluşturuyor. Bunu hesaba katınca standart blok alüminyum kasalı rakiplerine göre fiyatı kesinlikle abartı değil. Zira bir benzerine rastlamak çok ama çok zor. Ayrıca daha butik bir marka olmasına rağmen birazdan bahsedip göstereceğim yalıtım bileşenlerini de üzerine koyunca fiyatı size daha makul gelecek. Yani demem o ki iskeletvari duruşu sizi aldatmasın, elde kaliteli ve sağlam duruyor. yüzde yetmiş beş formunda olup numpad ihtiyacı olmayan kullanıcılara hitap edebilecek ve aynı zamanda P B T tuş takımına sahip olup daha uzun ömürlü kullanım sunabilen bir klavye. Kablolu ve kablosuz, yani Bluetooth beş nokta bir ve iki nokta dört gigahertz bağlantı seçenekleri mevcut. Özellikle iki nokta dört gigahertz modunda oldukça düşük gecikme ile neredeyse kablolu performansı sunuyor. Bu da tüm oyuncuların kafasındaki kablosuz klavye soru işaretlerini almış oluyor. Klavye içerisinde sekiz bin miliamper kapasitesinde bir batarya bulunuyor. R G B açıkken kullanım süresi üç veya dört gün, R G B kapalı iken ise iki aya dayanan bir kullanım süresi var. Fakat bu süre daha uzun olabilirdi. Yine de tip C portu sayesinde hızlı şarj edilebildiğinden dolayı göz yumulabilir diye düşünüyorum. R G B aydınlatma demişken klavyenin R G B aydınlatması yalnızca görsellik odaklı değil, kullanıcı deneyimini de arttırmak amacıyla her tuş için ayrı ayrı aydınlatma kontrolü yapıyor. Bizlere sunulan yazılım ile de aydınlatma efektlerini, makroları ve tuş atamalarını da kolayca özelleştirebiliyoruz. Yani evet, her klavyede aslında gördüğümüz bazı özellikler. Yazılım arayüzü gayet sade ve kullanışlı olmakla beraber klavye belleği sayesinde yapılan ayarlar bilgisayara değil klavyeye kaydediliyor. Bu gayet önemli bir ayar bu arada. Bu sayede klavyeyi başka bir bilgisayara bağladığımızda da kişiselleştirmeler korunmuş oluyor. Klavyem oldukça tok sesli beş katmanlı bir yapıya sahip. Klavyenin ses akustiğini düzenlemek için gasket mount, yani P C B'nin gövdeye silikon contalarla oturulduğu bir yapı benimsenmiş. Ben burada detaylı inceleyebilmek adına klavyemi açıyorum ki bu beş katmana da erişebilelim. Öncelikle anahtarlar plastik bir plakaya oturuyor. Sonrasında poron köpük malzemeden bir yalıtım malzemesine oturuyor.
Altında ise daha sert bir yapıda yine köpük bir tabaka bulunuyor ve onun da altında akustik düzenleyici köpüğümüz var. Yani P C B'nin üzerinde üç katman yalıtım var. Devamında ise P C B'nin altında yankı ve çınlamayı önlemek için iki katman daha köpük yalıtım var. Yani bu durumda toplam beş katmanın beşine de erişmiş oluyoruz. Yine aynı katmanlar ve yalıtım gibi sesimizi etkileyecek bir konumuz daha var. O da switchler ve tuş takımı. Klavyenin mekanik anahtarları kırk gram basınç ile devreye giriyor. Basma noktaları ise bir buçuk milim. Genel olarak klavyelerin bir nokta sekiz ile iki milim arasında basma noktalarının olduğunu varsayarsak bariz bir şekilde sizi rakiplerinizden bir adım daha öne taşıyor. Bu klavye Kailh Cherry Pink Linear Key Switch ile donatılmış fakat yanında denememiz için dört farklı switch ile geliyor. Yani bu da demek oluyor ki klavyemiz aynı zamanda hot swap. Şimdi gelin beraber bu switchlerin seslerini dinleyelim. Gördüğünüz gibi tüm switchlerin sesi birbirinden farklı. Benim burada favorim tabii ki de Silent Blue oldu. Çünkü inanılmaz sessiz. Yani daha önce hiç bu kadar sessiz bir switch kullandığımı hatırlamıyorum. Aralarından en çekilmezi ise en son kullandığım switch oldu benim için. Klavyemin oyun ve performans testlerini yaparken yanında Mercury Empire Pro Wireless Gaming Mouse'um bana eşlik etmiş oldu. Ve aynı zamanda klavyemi şarj ederken Delta otuz beş otuz beş wattlık şarj adaptörüm bana yardım etti. Beni hem ses hem de performans açısından oldukça tatmin eden bir klavye oldu ve aslında birçok kullanıcıyı da tatmin edebilecek bir klavye olduğuna inanıyorum. Yaklaşık bir aydır kullandığım bir klavye ve hem performans açısından hem de ergonomik oluşu açısından oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ve bu kadar çok özelliğine rağmen ben fiyat performans bir ürün olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Umarım incelemem size yeterli gelmiştir ve videomu beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.